Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, son dersimizde abdesti, abdestin mahiyeti nedir, önemi nedir, abdestin farzlarını, abdestin sünnetlerini birlikte e, incelemiştik. Bugün de inşallah aynı konumuza devam edeceğiz. Bugün abdesti bozan durumlarla ilgili konumuza devam ediyoruz inşallah. Biliyorsunuz daha önceden de belirttiğimiz gibi abdestin maddi temizlik olma özelliği de taşımasıyla birlikte esasen hükmü temizlik olduğunu söylemiştik. Bu sebeple abdesti bozan durumların bir kısmı maddi kirlilik, bir kısmı da hükmü kirlilik grubunda yer alırlar. <clears throat> Şu durumda abdest bozulur şu durumlarda. Birincisi, idrar ve dışkı yollarından idrar, dışkı, meni, mezi, kan gibi bir necasetin, herhangi bir sıvının veya maddenin çıkması ve yellenmek abdesti bozar. Genel manada zaten ilk aklımıza gelen abdesti bozan şeyler bunlardır. İkinci olarak vücudun herhangi bir yerinden kan, irin veya herhangi bir maddenin de çıkması abdesti bozar. <clears throat> Ağızdan çıkan akıcı kan tükürükten fazla veya ona eşit ise bu da abdesti bozar. Vücuttan çıkan kan akmadığı veya çıktığı yerin çevresine dağılmadığı sürece abdesti bozmaz. Yaradan çıkan irin ve su da, sarı su da aynı hükümdedir. Eğer dağılmazlarsa bunlar abdesti bozmazlar. Şafi, Malikile, Şafi ve Malikilere göre idrar ve dışkı yolları hariç vücuttan çıkan kan ve benzeri sıvı maddeler abdesti bozmazlar. Biliyorsunuz. <clears throat> Şafi ve Malikilerde kan çıkması abdesti bozmuyor. Bunun yanında diğer yaralardan çıkan sıvılar da aynı hükümdedir. Bunlar dağılsalar da o mezheplerde abdesti bozmuyorlar. Üçüncü olarak ağız dolusu kusmak. Bu kusulan şey ister yemek olsun, ister safra olsun, ister kan olsun, ne olursa olsun ağız dolusu kusmak da abdesti bozar. Yine bir başka abdesti bozan durum, bayılma, delirme, sarhoş olma ve uyuma gibi şuurun kontrolüne engel olan bütün durumlarda abdesti bozar.
Uyku dışındaki şuur kaybına yol açan durumların süresi ve o esnada kişinin konumu ne olursa olsun, yani bu bir saniye, bir dakika, bunun süresi yok. Bu her halde, yani bayılma, delirme, sarhoş olma durumunda ne kadar olursa olsun bu aklı engelleyen, şuurun kontrolünü engelleyen sürenin önemi yok. Bu da abdesti bozar. Ancak uyku halinde ise burada bazı değişik şeyler e, zikredilmiş. Mesela kişinin farkında olmadan abdestinin bozulmuş olması ihtimalinin derecesi ölçü alınır uyku halinde. Yani uyuduğu şekil, süre, bunlar önemlidir. Onun için e, ilmihal kitaplarında bunlarla ilgili e, değişik farklı görüş, görüşler var. Mesela bir yere yaslanarak, affedersiniz kıçı yere oturarak ve yaslanarak uyumuşsa bunun da süresinin ne kadar olduğuna bakılmaksızın abdestin bozulduğuna e, e, hüküm verilmiş. Ama ama çok az bir şekilde, yani böyle sayıklama hali diyelim, e, yaslanmadan dizleri üzerine, ayakları üzerine otururken insanın kendinden geçmesi, e, bu şekilde olması abdestin bozulduğu anlamına gelmez ki bunda e, bizim mezhebimize göre abdest bozulmaz. Ama tabii müminler olarak bizler şüpheli her durumdan kaçınmak, öyle bir şüpheli durum olduğu zaman da ne yapmamız lazım? Bu tereddütlü durumlarda abdestimizi tazelememiz bize tavsiye edilmiş. Yine abdesti bozan şeylerden bir tanesi de namazda yanındaki şahısların duyabileceği kadar sesli olarak gülmek. Hanefilere göre rükûlu ve secdeli namazda sesli gülme abdesti de bozar. Namaz bozuldu zaten. Ayrıca abdesti de bozuyor. Ee, ancak diğer mezhepler ise burada bu durumda sadece namazın bozulduğuna hükmetmişler. Abdest bozulmaz demişlerdir. Yine e, abdesti bozan durumlardan bir tanesi de cinsi münasebet ve fahiş, yani aşırı e, temas ve dokunma halidir. Hanefilere göre erkekle kadının tenlerinin birbirine değmesiyle abdest bozulmasa da çıplak olarak veya arada bedenlerin sıcaklığının hissedilmesini engelleyecek bir giysi bulunmaksızın erkek ve kadının aşırı derecede şehevi teması, oynaşması, kucaklaşması abdesti bozar.
Şafilere göre erkek ve kadın tenlerinin birbirine değmesi, Maliki ve Hanbelilere göre ise temastan cinsel bir haz duyulması halinde ancak abdest bozulur. Biliyorsunuz Şafilerde zaten yani yanlışlıkla bile olsa bırakın e, bir haz duymayı, bir erkeğin bir eşi dahi olsa kadına elinin değmesiyle zaten abdest bozuluyor. Ha Hanefi mezhebinde genel olarak bu şekilde abdest bozulmamakla birlikte aşırı derecede oynaşma e, ve cinsel zevk alma durumunda abdest bozulur bizde de. Yine bir başka abdest bozulma hali de mazeret halinin sona ermesidir. Ki bunları biraz sonra mazeretleri de göreceğiz. E mesela su bulunmadığı için teyemmüm eden kişinin suyu bulması. Teyemmümü niye almıştı? Su bulunmadığı için almıştı. Veya suyu bulduğu halde herhangi bir sıkıntıdan dolayı kullanamaması durumunda teyemmüm almıştı. Ha, bu ne olur? Normal suya ulaşmasıyla ve suyu kullanma olanaklarının yerine gelmesiyle ne olur? Teyemmüm abdesti de bozulmuş olur. Yine mest üzerine mesh eden kimsenin mesh süresinin bitmesiyle ne olur? Abdesti bozulmuş olur. Ki bu mesh süresi biliyorsunuz yolcu olanlarda üç gün üç gece yetmiş iki saat, yolcu olmayanlarda bir gün yani yirmi dört saat bir gün bir gece şeklinde belirlenmiştir. Ki bu vakit geçtiği zaman ne olur? Abdesti de bozulmuş olur. Yine ağlamak, gözden yaş gelmesi, kabuk bağlamış bir yaranın kabuğunun kan çıkmaksızın düşmesi, tükürük ve sümüğe az miktarda kan karışması ve ağız dolusu olmayan kusma, ısırılan elma veya ayva gibi e, sert meyvelere az bir e, dişten kan bulanması, akıcı olmayan bir kan bulaşması, sivrisinek ve pire gibi hayvanların insandan kan emmesi, bunlar abdesti bozmaz. <coughs> Yine namazda uyuklama, yani namazda uyuklu tabii yatmıyor. Ayakta namazda uyuklama, e, namazda sessiz şekilde gülme, kendi kendine gülüyor, yanındaki duymuyor. Tabii o zaman abdest bozulmaz. Yine bazen bazı insanlar arasında tırnak kesince abdesti bozulur, e, tıraş olunca abdesti bozulur gibi e, şeyler var. Bunlar da nedir? Tırnak kesmeyle, tıraş olmayla da abdest bozulmaz. Abdestin bozulup bozulmayacağıyla ilgili görüş ayrılığı bulunan konularda Müslümanın ihtiyatlı davranması lazım. Özellikle de müminlere, Müslümanlara namaz kıldırmak için onların önüne geçen, imamlık yapan insanların E, buna çok özen göstermesi ve dört mezhebin görüşlerini de içerecek şekilde, herhangi bir şüpheye meydan bırakmayacak şekilde abdest alması gerekir ki, çünkü onun arkasındaki cemaatin içinde her mezhepten insan olabilir. Fitneye, fesada yer vermemek için bunlara çok dikkat etmek ve tüm mezheplerin görüşlerini de kullanarak abdest almak en güzel şekliyledir. Abdestin şeklini biliyoruz. Ee, tabii mümkünse e, dedik, geçen dersimizde de söylemiştik. Yani abdeste abdest alacağımız e, suyun üzerimize sıçramaması esastır. Her ne kadar abdesti e, bozmazsa da abdest suyunun, çünkü o kullanılmış suyu, sudur. E, mai müstamel denir ona. Abdesti aldığımız su, o bir azamızı yıkadığımız zaman ne olur? Artık o kullanılmış su haline gelir. Bunun üzerimize sıçramamasına özen göstermemiz lazım. Bunun için gerekli tedbirler alınmalı. Mümkünse kıbleye karşı dönülmeli. Bunları daha önceki dersimizde de e, söylemiştik. E, yine abdestten önce üzerimizde herhangi bir başka bir madde, a, suyun deriye temasını engelleyecek herhangi bir madde varsa öncelikle bunların temizlenerek abdeste başlanması güzeldir. E, ama önce de söylemiştik. Yaptığı iş gereği bunları tamamen temizleyemeyen, üzerinde ne bileyim yaptığı işten dolayı yapışkan olan, boya olan insanlar bunu elden geldiği kadar temizlerler. Bunlar abdeste mani olmaz. Ondan sonra abdest alabilirler. Ee, abdestin alınışını ben burada tarif etmeyeceğim. Zaten biliyoruz. Yani burada müminin dikkat etmesi gereken, israfa kaçmadan bütün abdest alınacak azaları üç kere güzel bir şekilde yıkaması gerekir. Ee, dikkat edilmesi gereken e, en önemli şeylerden biri de özellikle kolları ve ayakları yıkarken kollarda dirsekleri, dirseklerin üzerine kadar, dört parmak yukarıya kadar yıkamak, yine ayakları yıkarken ayak bileklerindeki o kemiklere kadar yıkamak önemlidir. Bazen dikkat, bakıyorsunuz abdest alıyor adam, topuğunu doğru düzgün yıkamıyor. Topuğun arkası kuru veya dirseğini yıkamıyor. Kolun alt kısmını yıkıyor, dirsek ıslanmıyor. O zaman ne olur? Hele bunlar zaten abdestin farzlarından olduğu için abdest olmaz. Onun için müminlerin bunlara çok dikkat etmesi lazım. Abdest aldıktan sonra kelime-i şehadet okumak, mümkünse abdest aldığımız sudan bir miktar içmek ve abdestin sonunda yine Kadir Suresini okumak da abdestin adaplarındandır. Şimdi gelelim özürlü kimsenin abdestine.
Şimdi devamlı burun kanaması veyahut efendim özellikle yaşlı insanlarda çok olur. İdrar tutamama veya devamlı kusma veya üzerinde bedeninde bulunan herhangi bir yaradan sürekli su akması gibi veya yine kadınlara mahsus işte e, hastalık dışında, normal adet dışında akıntı olması, bunlar kesilmeyen, bazen sürekli devam eden şeylerdir ki bunlar e, bu bedeni rahatsızlıklara ilmihal dilinde özür yani mazeret denir. Böyle kimselere de özürlü yani mazur denilir. İslam dini kolaylık ve rahmet dinidir. Namaz başta olmak üzere kişilerin ibadetlerini zamanında ve gerektiği şekilde yerine getirebilmeleri hem bir görev hem de bir haktır. Bu sebeple İslam dini kişiye gücünün üstünde yük yüklememiş, ibadet hayatı da dahil olmak üzere daima kolaylığın sağlanmasını, zorluk ve sıkıntının önlenmesini ilke edinmiştir. Bu sebepledir ki normal durumlarda abdesti bozan şeyler konusunda özürlü kimseler için özel hükümler götürülerek bu kimselerin ibadet etmelerine fırsat tanınmıştır. Su bulunmadığında veya işte suyun bulunup da kullanımının sağlığa zararlı olduğu durumlarda teyemmüm imkanı, yaraların üstüne e, mesh hükümleri de yine İslam'ın hem namazı ferdin asli görevi ve dinin direği saymasının hem de kolaylık prensibinin birer örneğidir. Yukarıda bu az önce saydığımız türde olan en az bir namaz vakti süresince devam eden bedeni rahatsızlıklar özür hali sayılır. Yani durmuyor. Adam işte idrar kaçırıyor. E, bu tutamıyor bunu. Anlamıyor belki de. Hiç anlamıyor. Böyle oluyor. Yaşlı insanlarda çok oluyor. Veya bir e, burnu kanıyor. Sürekli kanıyor adam. Bazı insanlarda olabilir. Sürekli kanıyor. Yıkasan da durmuyor. Bu eğer bir namaz vakti bu şekilde durmadan devam ediyorsa e, bu özür sayılır. Özürlü kimse her namaz vakti için abdest alır. Bu özür halinin abdesti bozmadığı varsayılarak o vakit içinde aldığı abdestle onu bozan yeni bir durum meydana gelmedikçe dilediği kadar farz, vacip, sünnet veya kaza namazı, cuma ve bayram namazı kılabilir. Ama ne zamana kadar? O namaz vakti kadar. Yani o namazın, diğer bir namazın vakti girene kadar. Diğer bir namaz girdiği zaman o abdest bozulur. Diğer vakitte tekrar abdest alması gerekir. Böyle insanlar Kabe'yi tavaf edebilir.
Kur'an'a tutabilir. Ee, namaz vaktinin çıkmasıyla bu abdest bozulur. Yeni namaz vaktinde dediğimiz gibi tekrar abdest alır. Özürlü kimsenin abdesti özür hali dışında abdesti bozan ikinci bir sebeple de bozulur. Yani tamam abdest aldı, özürlü, o arada ibadetini yapıyor ama diyelim başka bir sebep, özür dışında başka bir sebeple abdesti bozuldu. O zaman zaten tekrar yeniden abdestini tazelemesi gerekir. İmam-ı Şafii'ye göre, Şafii mezhebine göre bir kimse, özürlü kimsenin her namaz için ayrı ayrı abdest alması gerekir. Şimdi demin söylediğimiz tarifte Hanefi mezhebinde neydi? Özürlü kimse abdest aldığı zaman diğer namaz vakti girene kadar o abdestle istediği kadar namaz kılabilir. Ama İmam-ı Şafii diyor ki hayır. O özürle tek bir namaz kılabilir. Ne işte öyle de öğle vakti girdi. Sen özrün var, devam ediyor. Abdestini aldın. Özrün devam etse sadece öğle namazını kılarsın, biter diyor. Orada ya ben biraz kaza namazı kılayım veya işte başka bir e, namaz kılayım Allah rızası için olmaz diyor. Her namaz için İmam-ı Şafii tekrar abdest alması gerekir diyor. O özürlü sadece bir namaz için e, o özürlü abdesti geçerlidir diyor. E, tabii bu özürlü kimsenin bu özrü sebebiyle elbisesine bulaşacak olan idrardı, kandı gibi e, özür devam ettiği sürece bunlar insanın namazına mani değildir. Yine kadınlar içinde aybaşı ve lohusalık hali farklı fıkhi hükümlere tabi olup bunun dışında kalan kanamalar ve devamlı akıntılarda özür hali sayılmıştır. Yine dinimizdeki kolaylıklardan abdestle alakalı bir başka kolaylık da meshetmek. Biliyorsunuz dinimiz namazın ifasını dinin temel vecibelerinden saymış olmasının yanı sıra her türlü mükellefiyette demin de dedik zorluğu gidermeye ve kolaylığı temin etmeye de ayrı bir önem vermiş. Bunun bir örneği de işte e, mükellefler için mest ve sargı üzerine meshetmek, bu şekilde abdest almak, böylece üzerine düşen ibadetleri ifa etme imkanını da ne yapmış oluyor? Dinimiz getirmiş oluyor. Mes bir şey üzerine, kelime anlamı bir şey üzerinde el gezdirmek, o şeyi elle silmek demektir. Fıkıhtaki mes ise bir nevi fıkhi temizlik işlemi olup abdestte elin ıslaklığıyla bir uzuv mes veya sargı üzerinde, teyemmümde ise yüz ve kollar üzerinde toprakla yapılan sembolik bir temizlik çeşididir. Abdest alırken nasıl ki biz normal abdestte başımızı, boyun, kulaklarımızı ve boynumuzu mesediyoruz. Bunlar abdestin asli hükmüdür. Ama mes ve sargı üzerine mes ise bu yıkama yerine geçen e, asli değil de bu bedel, onun yerine geçen halef bir işlemdir. Şimdi mes üzerine mest üzerine mes nasıl yapılır? Bu iki kelimeyi de bazen birbirine karıştırıyoruz. Biri mest, sonunda T var. Öbürü mes, sonunda H var. Yani e, mest ayağa giyilen o e, ayakkabı diyelim. O ayağa giyilen cismen biz mest diyoruz. Onun üzerine yapılan işleme ise mes diyoruz. Değil mi? İşte dinimiz ibadetlerde kolaylığı tercih etmiş olması sebebiyle ayaklara giyilen mes ve vesaire mes yerine geçebilecek şeyler giyildiğinde abdest için bunun çıkarılması ve ayağın yıkanmasını istenmeyip mestin üzerine mes yapmayı caiz görmüştür. Mes deri veya benzeri maddelerden ayaklara giymek suretiyle yapılan, ayakları topuklarla birlikte örten, içine su geçirmeyecek veya yere konulduğunda dik durabilecek bir ayakkabı çeşididir. Ayakları aynı şekilde örten çizme, potin ve kendisi de yol yürünebilecek dayanıklılıkta kalın çorap ve boğazlı terliklerde mest hükmündedir. Devamlı olarak yerle temas halindeki çizme ve ayakkabılara meshetmek yeterli olmayıp altında veya üzerinde necis maddelerinde temizlenmesi gerekir. Ki bu şöyle bir örnek verebiliriz buna. Şimdi askerler dağ başında geziyorlar. Karın içinde adam bir hafta, tabii bir hafta değil ama üç gün onlar o giydikleri ayakkabıların, potinlerin üzerine meshedebilirler ama bunun bir şartı altında temiz olması lazım. Yani tuvalete girip çıktı da onun üzerine olmaz tabii. Onun da ne yapılması lazım? Temizlenmesi lazım. Ama adam dağda geziyorsa karın içinde zaten o nedir? Tertemizdir. Bu bir kolaylıktır. Onlara da mesh edilebilir. Abdest alırken mestin üzerine, üzerinde elin üç parmağı kadar yerin elin ıslaklığıyla bir defa meshedilmesi yeter. Üç parmak kadar yeterlidir. Avuç o ıslaklık mest üzerine değdiği zaman bu mest olmuş olur. Tabi mestin geçerli olabilmesi için öncelikle bu mestin abdestli olarak giyilmiş olması, Mestin ayağın abdestte yıkanması gereken yerlerin tamamını kaplamış olması, ayrıca dayanıklı ve sağlam bir maddeden yapılmış olması aranır. Mest ile yaklaşık altı kilometre yürünebilmesi ve bırakıldığında dik durabilmesi bu dayanıklılık ve sağlamlığın ölçüsü olarak zikredilir. Mestin topuktan aşağı kısmında veya altında veya üstünde ayak parmaklarının üç tanesini geçirecek kadar bir deliğin, yarığın veya yırtığın bulunmaması, mestin içine su almaması da gerekir. Üzerine deri kaplanmış veya altına pençe vurulmuş kalın çoraplarda mes yerine geçebilir. İmam Hanefi fakihlerinden Ebu Yusuf ve İmam Muhammed altına pençe vurulmuş olması şartı aranmaksızın kalın ve içini göstermeyen e, keçe ve yün çoraplarda onların üzerine de mes olur demişlerdir. Abdesti bozan durumlar mes üzerine mesi de bozar. Üzerine mes edilen mestin ayaktan çıkması veya çıkarılması. Şimdi sen abdestli olarak giydin mesti, efendim yirmi dört saat onun üzerine meshedebilirsin ama on saat sonra ayağından çıkardın. Çıkardığın anda ne oldu? Abdest de bozuldu. O süre bitti. Ayaktan çıkmaması lazım. Mestin yine içine giren suyun ayağın yarıdan fazlasını ıslatmaması lazım. Eğer içine su alıyor ve ayağın yarıdan fazla ıslanıyorsa da o mestin hükmü bitmiş olur. Abdest de bozulmuş olur. Bir de sürenin bitmemesi lazım. Bir de mestin bir süresi var biliyorsunuz. Demin de izah ettik. Yani mukim olanlar, yolcu olmayanlar için bir gün bir gece yirmi dört saat, yolcu olanlar için bu üç gün üç gece yani yetmiş iki saattir. Peki bu süre ne zaman başlar? Mesti ayağa giydiğimiz, abdest alıp mesti ayağımıza giydik. O andan başlar? Hayır, o anda başlamaz. Ne zaman başlar? Abdest aldık, mesti ayağımıza giydik. <clears throat> O abdesti bozulacak bir hadise geldiği andan, abdest üç saat sonra gittim abdestimi bozdum. Hah, o üç saat sonra o süre başlar. Mestin süresi. Çünkü mest ayağımda, tekrar abdest aldığımda ne yaparım? Ayağımı artık yıkamam, mesheder ve süre o anda başlar. yirmi dört saat ve yetmiş iki saatlik süreler o andan itibaren başlar. Bunu da bilmek lazım. Yani ilk abdest mesi ayağımıza giydiğimiz dakikadan itibaren değil, abdestin tekrar bozulup tekrar abdest aldığımız, meshettiğimiz zamandan bu süre başlar ve e, bu şekilde de yani mesin süresi de bittiği zaman da abdest bozulmuş olur.
Yine e, şöyle bir durum var. Yani süre bitmeden meslerin üzerine meshetmek suretiyle abdestli olup meslini çıkaran kimse sadece ayaklarını yıkayarak abdestini tamamlar. Çıkardın, süre bitmeden çıkardın, abdest aslında bozuluyor değil mi? Bozulduğu gibi ama ne yaparsın? Çünkü orada ayaklar eksikti. Sen onları meshetmiştin. O şeyi bozdun. Bozunca ne yapar? Sadece ayakları yıkayarak abdestini tekrar devam ettir. Abdest onun üzerine devam eder. Yine sargı üzerine meshetme var. Şimdi üzerinde sargı bulunan bir organın abdest alırken su ile yıkanması eğer sağlığa zararlı ise bu sargı çözülmeyip üzerinin meshedilmesiyle yetinilir. Yani kolunda bir yara var, sarılı, işte özellikle yanıklarda falan suyun değmemesi gerekir. Ve onlar zaten açık da oluyor. Sargı olur veya hiç olmaz, değil mi? Ee, ne yapıyoruz? E, bura farz olan, abdestte yıkanması farz olan yerlerde ama bu yaraya zarar verecekse ne yaparız? Buraları yıkamaz. Üzerini ıslak elle, mümkünse ıslak elle mesheder. O da zararlıysa hiç meshetmez. O yaranın etrafını yıkarız, ıslatırız. Diğer taraflara hiç dokunmayız. Yine aynen mesteki gibi bu şekilde abdest almışız. Yani herhangi bir sargı üzerine meshetmişiz, abdest almışız. Ama bir miktar sonra bu sargıyı söktük. Sargıyı söktüğümüz anda da aynen meslin ayaktan çıkması gibi o abdestin hükmü de sona ermiş olur. Çünkü biz onun üzerine meshetmiştik. Sen ne yaptın? Açtın. Sargı da bitince, sargı kaldırılınca da e, bunun üzerine mesle abdest almışsak bunun da hükmü bitmiş olur ve mes bozulmuş olur. Yine e, bununla ilgili e, küçük ayrıntılar var. Diyelim ki do, diş dolgusu yaptık. Doldurulmuş veya kaplanmış dişler de sargılı veya merhemli yara veya suyun deriye ulaşmasını engelleyen fakat çıkarılması zor olan boya vesairenin bulaştığı organ gibi sayılır. Suyun kaplama ve dolguya ulaşması yeterli. Şimdi adam kaplama yaptı, dişin içine bir şey girmez daha yani. Oranın illa ıslanması mı gerekiyor? Hayır. O dolgunun üzeri. Veya dişine kaplama yaptı. O esas ana diş altta diyelim onun şeyi ama ne yaptı? O kaplamanın ıslanması da abdestin yerine gelmesine e, için yeterlidir. İnşallah, evet şu anda bakıyorum yirmi yedi dakikamız olmuş. Bugünkü dersimizi de bu şekilde bitirelim. Bundan sonra inşallah gusül ve e, guslü gerektiren durumlarla ilgili inşallah bundan sonraki dersimizde devam etmeye gayret ederiz. Ben hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Allah'a emanet olunuz. Kalın sağlıcakla.